Sosyal Yardımlaşma Mütevelli Heyeti muhtar üye seçimi yapıldı. Yapılan oylamada mahalle muhtarı mütevelli üyeliğine Ayhan Atlan seçilirken köy muhtarı mütevelli heyeti üyeliğine ise Hasan Tahsin Yasul seçildi.
Sosyal Yardımlaşma Mütevelli Heyeti muhtar üye seçimi yapıldı. Seçime mahalle ve köy muhtarları olarak iki ayrı sandıkta gidildi. Yapılan seçimde mahalle muhtarı mütevelli üye seçimine Ayhan Atlan ve Yavuz Köse katıldı. Ayhan Atlan mütevelli heyet üyeliğine seçildi. Seçim sonucunda Ayhan Atlan 34, Yavuz Köse 29 oy aldı. Toplamda 64 oy kullanıldı, bir oy geçersiz sayıldı. Köy muhtarı mütevelli heyeti üye seçiminde ise Hasan Tahsin Yasul ve Nevzat Demirtaş yarıştı. 119 oy kullanıldı. Hasan Tahsin Yasul 67 oy alarak köy mütevelli heyeti üyeliğine seçilirken Nevzat Demirtaş 48 oy aldı. Mahalle muhtarı mütevelli heyeti üyesi Ayhan Atlan ve köy muhtarı mütevelli heyeti üyesi Hasan Tahsin Yasul destek veren herkese teşekkür ettiler.
Federasyon, Elazığ Muhtarlar Federasyonu karşısında bana destek çıkan öncelikle Elazığ Yardımlaşma ve Dayanışma Muhtarım Dernek Başkanı abim olan Sayın Murat Gülbasan'a ve şahsında üyelerine teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Elazığ Belde Muhtarlar Dernek Başkanı Sayın Olcay Yıldırım'a da şahsımda ona teşekkür ve üyelerine teşekkür ediyorum.
Sağ olsun muhtar arkadaşlarımız bugün kar kış tipi demeden geldiler, oylarını kullandılar. Seçimi kazandık. Rakibime de teşekkür ederim. Bana oy vermiş vermemiş herkese de teşekkür ederim. Ben muhtarlarıma layık olmaya çalışacağım. Ben onlar için her gün sahada olacağım.
Elazığ Muhtarlar Dayanışma Derneği Başkanı Murat Gülbasan ve Belde Muhtarlar Dernek Başkanı Olcay Yıldırım seçilen muhtarların görevlerini en iyi şekilde yapacaklarını dile getirirken hayırlı olması temennisinde bulundular.
Tabii bugün bizim burada Muhtarlar Federasyonu'yla bir yarışmaya girdik. Onlar kaybetti, biz kazandık. Ben teşekkür ediyorum bütün üyelerimize, bütün arkadaşlarımıza. İnşallah Ayhan kardeşimiz de hayırlı hizmetler eder.
Derneğimiz olarak Ayhan Başkanımızı desteklemeye kararını aldık. Ayhan Başkanımız da bu gönüllü hizmet şeyini gönüllü olarak yapacağına ve daima başarılı olacağına da inanıyoruz. Burada hem Ayhan Başkanıma hem Murat Başkanımıza hem bizim bu derneği birleştirdiği için de kendilerine çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.